Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Umut. Bugün Super Bear Adventure, yani bu ayı oyununda final yapacağız. Normalde ben oyunu 2-3 kere bitirdim kovanda. Ama ben siz de görün diye. Evet, tabii ki de bu videoyu izleyecek Super Bear Adventure'cular vardır. Siz de böyle izleyin. Ben de tekrardan bitireyim. Ve video şey olsun diye. Kovana tekrardan gidiyorum. Bütün oyununu bitirmekle kalmayıp aynı şekilde hem bütün stickerları da toplayacağız aynı anda. Başladık. Bugün bitireceğiz mi reis oyunu?
Şuna bak Allah'ım. Hiç adamların yanından ayrılmıyor. Aklı sıra Baran'ın gözünü
Allah düştüm.
Yalnız anne benim bebek de iş yapıyor ha. Hadi hayırlısı. Sus Allah'ını seversen ağzından gel al. Kala kala o püsküllü kokonaya mı kaldık?
Öyle gidiyorum. İlk sticker şurada. Hemen alalım onu. Burada daha çok video istiyorsanız bu videoya en az kaç like olsun anne?
1000.
1000. 1000 çok fazla anne. Ben daha küçük bir YouTuber'ım. Yüzlerde bir şey iste okey. Arkadaşlarımız atsın. Kaç diyorsun anne? Hadi hadi. Evet, annem gitti. O zaman bu videoya şöyle güzelinden bir 90 like falan. Hadi bakalım. Girdik. Wow. Kovan. Ha, şuradan ilk sticker'ımızı alalım. Hayır, ölmek istemiyorum. Gidiş yokmuş. İlk sticker'a. Allah düşüyorum lan. Şimdi burası birazcık bana göre zor. Ama hemen halledilecek bir yer. Gel buraya. Aramaya. Abo. He, sticker alacağım. Diğer sticker'ımız da burada.
Ondan sonra buradan sütunlar açılıyor. Buradan hemen geri gidebiliyorsunuz. Ama ilk olarak bence stickerları değil de oyunu bitirmeye bakın. Ama stickerlar da çok önemli. Biliyorsunuz Super Bear Adventure'da 3 tane yıldız sistemi var. Bu yıldızlar bir tanesi oyunu kurtarıp bütün ayıları kurtarmak. Bir tanesi bütün stickerları bulmak. Bir tanesi de bütün altın ayıları toplamak. 33 tane altın ayı var. Bende 28 tane var ya altın ayı. Yani çok az kaldı. Behemoth çölünde bir tane. Koca evde 3 tane. Burada da bir tane kaldı. Geldik. Şimdi my be. Bir şu hayalet izini alamadım. Tüm altın zamanlarını geç. Yani tüm altın ayıları al diyor. Versen ne olur ya. Orada hemen diğer sticker'ımızı göstereyim. Merhaba tırtıl. Allah. Buraya geldikten sonra bakın burada 6 tane altın var. Buradan şuraya gidelim mi hiç bilmiyorum. Bakın arkadaşlar içeri falan. Diğer sticker'ımız da burada. Bakın kovan var. Bu en zor sticker bana göre koca evde kapının üzerinde olan sticker. Ya, bu zamanlar böyle tekte falan yapabiliyorum onu. Ama şey yani bana göre zor. Özellikle ilk böyle yeni başladıysanız. Tırtıl bitti mi? Bu İma bir gözlüğünü takınca Chica'ya da takılıyor. Çok havlu. Hadi bakalım. Gel buraya tırtılcık. Hoppa. Hop hop hop. Bu arada kovanın altın ayısını almaya çalıştığım bir video gelecek mi? Gelecek. Ama dediğim gibi bu videoya 90 like istiyorum efendim. Bu arada evet. Kovanın altın ayısını almak için tam 6 dakika lazım. Ve biz şu anda 5 dakika 30 saniyemiz dolmuş bile, yarısındayız hala kovanın.
Abi sen hala PKX'de oynamıyor musun?
Direkt şey.
Hayır. Çık.
Video çekiyorum, video.
Hani?
Bak şurada kayıt şeyi var. YouTube'a yükleyeceğim bunu ayol. Hayır. Ananı. Let's go.
Bıktım.
Hop lan niye düşüyorum? <laughs> Burada da bir tane emoji kutusu var. Ben bunu açmıştım, bu çıkıyor. Allah Allah. Oğlum.
Anne Optimus peşinde.
Bu çıkıyor bundan. O benim evet 2'de 2. Bug oldu herhalde bu. Şunu deneyeceğim bir. Neyse. Finale giden yol. Ne yapıyorsun lan şerefsiz? Bu arada bunun evini de göstereceğim. Ben geldim. Ben de seni bekliyordum bari. Tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer. Çay iç. O ayıları sırf çabalarımı yok etmek için serbest bıraktın. Krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarım barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlarla eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acınası, ben bunu seviyorum. Ne hırslılık, sen bile öz kardeşim. Bana ihanet ettin. Kernel oldukça harika değil mi? Güçlerini Kraliçe Beatrice'i kontrol etmek ve arıları ele geçirmek için kullandım. Bu sihirli eserle deneylerime devam ettim ve şimdi onu herkesten daha iyi anlıyorum. Artık ayıların zihinlerini kontrol edebiliyorum. Artık burada olduğuna göre isyanını bastırabilirim. Kımıldama, acımayacak. Muhtemelen. Güm dedi. Kaleci refleks. Vay canına, çok yakındı. Güzel refleksler kardeşim. Görünüşe göre o lazerler sana dokunamayacağım. Ama belki Kraliçe Beatrice seni sakinleştirebilir. Hadi. O eski arı şeyi çok daha iyiydi bence. Şarkı açalım.
Tamam tamam telaşlanma. 10 dakikaya kalmaz oradayım.
Seviyorum da niye evimizi dağıtıyorsun?
Ya ben şimdi sana
Sizin evi dağıtmanıza evet bak beni sevseniz evimizi dağıtmazsınız.
Yepyeni Sugar Cookie.
Ben diyorum ki bak beni sevseniz dersin ki annem yoruluyor, işte yorumlarını veriyor, değiştirmiyor, taşıyalım, bardakları oraya buraya atmayalım dersin.
Tatlı kuru ve her şişesinde sağladığı 4,5 litre bambaşka bir duş deneyimi. Yeni Dove Sugar Cookie.
Allah.
Yok.
Bu ara şu kamera açısı çok zor ya.
Sevmiyorum da ne yapayım? Ne istiyorsam alıyorum. Getir kız telefonu.
Tamam.
Boncuk boncuk hepsini aldık. Dibindeki o ipini bir çekiyorsa boncuklar da kaldı.
Bana tekte yaptım. Helal olsun bana. O ne? Uçan ayı da gördüm ya, artık rahatça ölebilirim.
Zeynep telefonu vereceğim mi?
Artık kaçamazsın.
Abla geliyor yanımda.
Dın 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 dın.
Zeynep'i Optimus kovalıyor.
Bir. Optimus mu?
Evet.
Ben Optimus Prime. Büyü bir sırt çantalı için ayarlanmamıştı. Oo, hayır hayır hayır. Çok yanlış. Wow. Buna gözü olması gerek. Evet. Şimdi başladı bizim maskeli mesai. Gel lan buraya aramaya. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar dolaştı.
Ama Zeynep Optimus'tan korkuyor.
Tamam. Böyle yaptık. Böyle.
Ben diyorum.
Tamamdır. Tamam Chica, artık seninle ben dövüşeceğim. Gel buraya. Teke tek gel lan.
Gel
Hadi.
kızım diyeceğim kızım. Allah.
Zeynep telefonu vereceğim mi? He? Çabuk. Zeynep verir misin telefonunu? Zeynep bir de şeyde salonda şey var mı tesbih?
Ben bunları en başta kırma.
Tesbih var mı?
Var.
Getirsene bir tane.
Allah şeyi attığını görmedim lan, mor topu. Tabii korktum. Gelmiyor.
Abi vereceğim yoksa senin kafanı kırayım mı? Aa, ata bindim.
Gel lan artık.
Sen de diğer ata bin.
Ana. Hayır. No. Son kontrol noktasından yeniden. Oğlum ya. Bastım da öldüm. Normal çok kolay geçerdim ya burayı.
Tamamdır.
Zeynep de Optimus kovalıyor diye korkuyor çocuk.
Bir hareket yapacaktım. Bak vuruyor.
Aşağı düşürünce ne oluyor?
Bak canım 2 kaldı. Şimdi ben ne yapacağım?
Bu bizim kardeşimiz değil mi?
Evet, kardeşimiz bize ihanet etti Şerro.
Şarro.
Şaro şaro şakoro. Bana kamera kare. Yapmıyorum lan final minal.
Hadi ver o zaman.
Bir dakika bir dilek ya. Arkadaşlar çok üzgünüm. Final olmadı. Başka bir zaman tekrar. Şarjım kaç? Şarjım 8, oynarız. Yani final olmadı ama en azından birazcık bile olsa stickerların yerini gösterdim. Bugünlük bu kadar olsun. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.